Şimdi yine döndük dolaştık aynı yere geldik. Hadi Erdoğan'a anayasa yapalım. Hayır, Erdoğan'a anayasa yapalım. Bunu da yapmak için oturup bir kere anayasaya önce uyalım. Anayasa yapmak için karşınızda anayasa fikrine sahip bir insan, bir yapı lazım. Biz AK Parti'nin değerli seçmenleriyle anayasa yaparız. AK Parti'deki demokratlarla anayasa yaparız. Ama AK Parti'nin anayasa tanımayan tutumunla nasıl yapacağız? Ama yine de şöyle bir yaklaşımda bulunduk. Somut olarak anayasadan ne anlıyorsunuz, ne istiyorsunuz söyleyin ve milletin önünde bir kendinizi bir çerçeveleyin, bir bağlayın bakalım, bir görelim. Şimdi bu açıklamalar işte görüyorsunuz. Yine böyle beylik laflar ve köprüden çıkış sapakları. Tehlike durumunda bunu çekersem giden gitsin ben paraşütle atlarım. Biz bunları çok gördük yani hiçbir inandırıcı tarafı yok. Onun için Sayın Erdoğan'a yüz yüze de yaptığım çağrıyı geçen sene Mayıs ayının başında bir kez daha buradan söylüyorum. Sayın Cumhurbaşkanı, anayasaya uyun, harfiyen uyun. Anayasaya uymadığınız bütün uygulamalardaki eksikliklerinizi telafi edin. Sonra gelin anayasa yapalım deyin, o zaman değerlendirin.